Selam arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Roblox'ta ne oynuyoruz Ertuğrul?
Şimdi tuvalete bulma oyunu.
Bu oyunda Skibidi tuvaletleri bulmaya çalışacağız. Buldukça koleksiyonumuza ekleyeceğiz. Bakalım bütün tuvaletleri bulmayı başarabilecek miyiz? Ertuğrul, sen bir şey bulma konusunda iyi misin?
Bilmem, bu oyunu deneyelim bakalım şimdi. İyi miyim değil miyim yani?
O hep beraber göreceğiz diyorsun, öyle mi?
Ona bakın. Evet.
Tamam öyleyse arkadaşlar, eğer sizler de videomuza like atıp aşağıdan kanalımıza abone olursanız gelin hep beraber tuvaletleri bulmaya başlayalım.
Evet. Başlayalım, hem de gıyı gıyı başlayalım.
Ertuğrul, gördüm seni. Dur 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 dur. Oyunumuza girdik bu arada. Ertuğrul önünden geçti az önce ve ilk morfu Ertuğrul buldu mu?
Evet.
Bir dakika, bu alınmayan bir şey galiba. Bu başka bir oyuncu mu? Nereye kayboldun sen Ertuğrul az önce? Heh? Şimdi bu oyunun amacından kısa bir bahsedeyim. Arkadaşlar amacımız nerede o morflar? Haritaya gizlenmiş şunlardan var. Bunları buldukça toplayıp koleksiyonumuza ekliyoruz ve onlara dönüşebiliyoruz galiba. İlki buradaymış galiba.
Hem de
Bak ilkini buldum ben, evet. Klasik morph. Her şey olabilir bu oyunda. Hepsini toplamamız gerekiyor. Arkalardan mı çıksa? Aa, ben bir tane daha buldum. Sence Ertuğrul beraber mi gezmeliyiz yoksa ayrılıp bulduklarımızın yerlerini birbirimize söylemeli miyiz?
bence bulduklarımızın ayrı ayrı yerine söylemekliyiz.
Tamam, ben ikinciyi de buldum. Arkamdan bir şey geliyor böyle. Ve aşağıda üçüncüyü de buldum. Ben gerçekten hızlı başladım. Dördüncüyü de buldum. Aa, bunu niye toplayamıyorum? Toplayacağım. Evet, toplamam gerekiyor artık. Bir toplayabilirsem. Evet ve bunu da buldum. Kız gibi tuvalet. Bu neymiş? Aa, çığlık adam. Bunlara dönüşebiliyoruz değil mi?
Sanırım.
Oo, bir sürü de morph var ha burada. Aha.
Ne yapıyor biliyor musun?
Mesela bak bunlara dönüştüm ben. Ve derken bir tane daha buldum.
Ne yapıyor bili-
Ne yapıyor? <laughs> Bu gerçekten çılgın bir şeymiş. Ertuğrul, sen hiç bulabildin mi peki?
Bulabildim.
Nerede? Nerede? Söyle, ben de gelip alayım onu hemen. Bak.
Ama aldım ben.
Tamam, bana da söyle, gelip ben de alacağım. Burada basket sahasının içinde bir tane daha var. Basket sahasından <laughs> tuvalet var. <laughs> Aa, Süpermen gibi tuvalet. Hemen ona dönüştüm ben. Buna bastığımız zaman bak değişik hareketler yapıyor.
Hırs. Hırsız gibi tuvalet buldum ben.
Bacon gibi tuvaleti de buldum.
Bacon göster be.
Hemen şuradan bakalım, Bacon'a da dönüşelim. Nerede Bacon? Bacon, Bacon burada. Baksana, Bacon gibi tuvalet.
Çok kötüymüş ya, ben beğenmedim.
Sen de neyi beğenirsin ki zaten. E sen neredesin? Kaybolduk Ertuğrul, birbirimizi bulmamız lazım. Ben bayağı bir buldum. Baksana, konuşurken sürekli bir şey buluyorum. Zombi gibi tuvaleti buldum.
Zombi olan gibi tuvalet, hani zombi oluyor ya, zombi olanlar gibi tuvalet der ya.
Bak bundan ne çıktı?
Onlar bir de.
Aa, troll gibi tuvalet mi? Bu ne? <laughs> Ben buna dönüşmek istiyorum.
Hayır. Hayır, babası gibi tuvalet.
<laughs> Babası gibi tuvalet mi bu?
Evet.
Burası açılıyor mu? Açalım, kesin buranın içinde de gizlenmiş tuvaletler vardır. Aa, yukarı çıkayım.
Ar araların aralarında en iyi güçlü olan gibi tuvalet baba olanı ve dayı olanı.
Buradan gezdik, bu kapıyı daha açtı. Aha, arkaya saklanmış. Bunu da bulalım hemen. Bu ne böyle, dişçisi gibi tuvalet. Aa, arkadan bir şey geldi. Korkuttun beni be kardeş be. Oo, öldürdü bu beni. Oyunda ölmek de varmış. Allah Allah.
Nasıl?
Değil.
Sen neredesin Ertuğrul ya? Birbirimizi bulmamız lazım. Bak şurada tam karşıda bir tane görebiliyorum ben. Bir an önce Ertuğrul'la buluşmamız gerekiyor. Ertuğrul acaba kaç tane topladı?
Bayağı.
Aa buraya gel Ertuğrul. Bak neredesin? Gel yanıma, beraber toplayalım bunları.
Buradayım.
Beni bul, beni bul. Neredesin? Reset karakter falan çekebilirsin.
Ka
Bak burada da varmış. Hemencecik bunu da topluyorum. Aynı zamanda tuvaletlere de yakalanmamamız lazım.
Hadi Skibi tuvalet beni öldürmelisin.
Burada bir sürü var. Arka arkaya bir sürü topluyorum ben. Oh, tek bir yerden dört tane falan buldum he. Gerçekten bayağı bir iyi. Burada var mı? Şöyle bir bakayım.
Skibi tuvalet.
Neredesin Ertuğrul? Başlangıç yerine döndün mü?
Dönemiyorum.
Neredesin kardeşim? Bir buluşamadık seninle ya.
Gel bir yere gel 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 burada.
Aha bir tane daha buldum ben. Oo, bulduğum şeye bak. Bunu buldum.
Baya baya güçlüsü o.
Evet, bayağı güçlü bir şey buldum şu anda. Aa bu bana yine saldıracak. Biz bunlara saldıramıyor muyuz ya? Toplamam lazım şunu. Hayır toplayamadım. Arkamdan kovalıyor. Topla topla topla. Ama bu hiçbir şey toplayamıyor, boyu çok büyük olduğu için. Ben öldüm.
Ben ölemiyorum.
Sen neredesin? Bir çevreni göster bana, ben bulayım, yardımcı olayım sana.
Ya şu yukarı yukarı yukarı.
Yukarı mı geldin buradan?
Evet.
Sonra nereye gittin? Sağ mı sol mu yaptın?
Bu bu bara.
Buraya geldin. Burada mısın? Oğlum burası başlangıç yeri zaten.
Aa şaka. Bu taraf ya da şu taraf.
Ee, Ertuğrul beni de kaybettireceksin bak. Hangi taraf olduğuna karar ver. Oha!
Oha be kardeşim.
Ah ben burada tuvalet buldum Ertuğrul bana yerini tarif ederken. Bakalım buradan ne çıkacak? Değişik bir şey daha çıktı. Ve arabanın içinde ne var? Bu ne, balık gibi tuvalet mi?
Balığı balığı.
Aha bir tane daha gördüm şurada. Acaba kaç tane topladım şu ana kadar? Ajans gibi tuvalet. Ben buna dönüşmek istiyorum. Baksana. Fena bir şey. Bu kutuların arkasında falan var mı? Evet var. Aa Türk mü bu? Türkiye'li gibi tuvalet.
Evet.
Hemen dönüşelim.
Hayır, Türk Türk donmam yes yes tuvalet.
<laughs> Dom dom yes yes tuvaletiymiş. Aha bir tane daha buldum. Çok fazla buluyorum ve ben şanslı günümdeyim galiba. Burada bir tane daha buldum. üç kafalı skibi tuvalet. Bir tane daha var. Bunu da bulduk. Çirkin skibi tuvalet. Şu tankın üstündekini artık alabilir miyim lütfen ya? Almam lazım onu. Alamıyorum niyeyse ya. Allah Allah.
Aa ben, ben iki tane ördüm, şunu alacağım.
Tuvaletin içinde var mı? Tuvaletin içinde tuvalet yok ama aşağı gidiyor bu tuvalet. Oo.
Aa baba tuvaleti buldum.
Ben kendime nasıl dönüşeceğim burada acaba? Dönüşemiyor muyum?
Evet dönüşemiyorsun.
Ben kendi... Ha, refresh'ten galiba dönüşebilirim. Aynen.
Evet.
Aşağı düştüm ve... Ooo, Shrek gibi tuvalet.
He. Bak ben ben de oradaydı ama oradan sıkış yoktur.
Ve yukarıda bir tane daha var. E nasıl çıkacağım ben buradan?
Oradan burada kaldın.
Nasıl kaldım ya, ben çıkmak istiyorum buradan.
Çıkamazsın ki.
Teleport var ki burada. Aa buldum. Ertuğrul şuradan teleport ol. Buluşabiliriz. Ertuğrul da bir sürü şeyi toplamaya başlamış. Teleport olursa buluşabiliriz ama.
Gel gel yanıma gel.
E teleport ol benim yanıma, buluşalım işte.
Şunları almam lazım bir önce. Çok fena bir skibidi tuvalet buldum he.
<laughs> Bir de söyleyebilsem, bir de söyleyebilsem.
Ben yine bir kapak açtım, buradan aşağı iniyorum. Oo, yeraltı mağarasına geldim. Burada değişik şeyler var, onlara yakalam. Aa, yukarıda varmış bir tane. Tamam, şunu da toplayayım, sonra dönüp onu da toplarım.
Aa, ben bir sürü buluyorum.
Bir tane daha buldum burada.
Allahu Ekber kardeş.
Aa! Zeki Skibi tuvaleti buldum galiba ben. Burada bir tane daha tünel var.
Evet.
Oyunda bir sürü şey var. Hemencik şu yukarıdakini de almam lazım bir şekilde. Güzel gizlemişler, güzel. Kamera bu. Kameraman adamı açtım Ertuğrul. Devam ettim buradan. Aha, burada bir tane daha var. Bu ne? Değişik gibi tuvalet bu da. Burası kapalı. Tek yol burası kaldı. Ee, burası da kapalı. Galiba bunu açmam gerekiyor. Açtığım zaman yol açıldı buradan. Harika. Burayı da açalım. Ya her yer bir yere çıkıyor. Bir tane daha buldum. Ne var burada? Topla topla topla. Among Us gibi tuvalet.
Amongol, emel gol, emel gos, emel gol.
Bir tane daha panel açtım. Acaba bu nerenin kapısını açıyor bize? Şuradan ee, hangisiydi ya? Şuydu galiba kapalı olan. Burayı da açtık şimdi. Aha, bir tane daha buldum buradan. Bu hangisi? Of, değişik örümcek gibi tuvalet.
Aa, ben bir tane daha buldum.
Bayağı bir yer açtım açtım. Galiba buradaki her şeyi bulduğumu düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun Ertuğrul? Sen de biz... Aa, yakaladı beni, yakaladı. Hadi artık teleport ol da buluşalım Ertuğrul. Başlangıç bölgesine gel. Sen gelene kadar ben de bulduğum tuvaletleri göstereyim. Bu kadar şey bulmuşuz.
Ya ben öldüm, öldüm kardeş, öldüm, öldüm.
Tamam, öldüysen en başa gelirsin. Güzel.
Kardeş.
Hah, gel.
Kardeş sana bir şey göstereyim mi kardeş?
Ne göstereceğim bana? Ha, sen o musun?
Gel kardeş.
Dur, ben de değişik bir skibidi tuvalet olayım. Ben hangisi olsam hangisi olsam. Ben de kameraman olacağım. Gel.
Kardeş.
Kulübe girelim. Bak burada da tuvalet var. Sen buradakileri aldın mı? Kapı burada.
Almadım.
Aha, ilkini buldum. Hangisiymiş bu?
Ben de buldum.
Uzun boyunlu skibidi tuvaletmiş.
Nasıl bir şey ki?
Ben bunu sevmedim. Bu çok uzun. Ben daha küçük bir şey istiyorum. Ben balık skibidi tuvalet olacağım. Bu da çok çirkin be. Değiştireceğim. Şirek skibidi tuvalet. Evet Ertuğrul gel.
Keltoşu benim.
Tamam sürekli ama kendini değiştirdiğin zaman hangisi olduğunu söyle, tamam mı?
Tamam.
Ya şu tankın üstündekini ben bir alamadım ama önce şuraya bakmak istiyorum. Buranın içerisinde de varmış. İşte bu. Düğün salonu. Bakalım ne verecek buradan. Melek gibi tuvalet verdi bana. Sen nereye gittin? Alsana buradakini. Niye almadın?
Ben bir tane buldum da o yüzden. Allah ya. İki tane görmüştüm. Üç tane de görmüştüm.
Tamam. Aa, buradaki alınmıyor.
Alamadım.
Bu bug'a girmiş. Ben bunu almak istiyorum. Alamıyorum. Bu niye alınmıyor ya?
Evet, bu alınmıyor.
Aa bak şurada da buldum. Bak gözümden kaçmış benim.
Evet.
Asker gibi tuvalet. Sen yine gel Ertuğrul. Bak şuraya gir. Şuranın içindekini al bence. Burada da var bak. Şu solda bir tane daha var. Bunu da aldın mı? Uy, uzaylı gibi tuvalet. Almadın mı bunu?
Aldım.
Burada burada.
Aldım aldım.
İkisini de aldın mı bunları? İki tane mi aldın buradan?
Evet.
Dön bakayım, gerçekten almış mısın?
Dur bir dakika, denemem şu an.
Sürekli gelirken bir şeyler buluyor, bir şeyler buluyor. Göster bakayım ikisini de aldın mı? Bak soldakini almamışsın, şuradakini. Şimdi yolumuza devam edebiliriz. Ee, yukarıda var. Aa, şunun çatısına nasıl çıkacağız? Gel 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 gel. Çok güçlü bir skibidi tuvalet var. Bak çatılarda da var bir sürü. Orada da gördüm.
Evet, o adamlar oraya nasıl çıktı?
Ee, nasıl çıkabiliriz ki buradan? Tamam, boyumu büyüteyim ben. Belki şununla çıkabilirim. Bunlar fazla zıplıyorsa. Senin kafana çıkabiliyor muyum ben? Dursana bir.
Hayır. Ha, taktiği buldum.
İçeriden mi?
Evet.
Dur, üç kafalı skibidi tuvalet oldum. Geliyorum. Aa, skibidi tuvaletler tırmanmıyor.
Normal olmamız lazım.
Ha oraya tırman orada.
Ne veriyor? Hangisiymiş bu?
Sen, sen onu aldın mı?
Alacağım şimdi. Kameraman da var. Alamıyorum. Oo, profesör galiba bu. Uy, Slenderman gibi tuvalet. Gel helikoptere binelim. Nereye gittin?
Robux'lu, Robux'lu.
Ha, Robux'lu mu?
Evet.
beş yüz Robux mu dedin, çok fazlaymış. Şimdi şu çatıda bir tane daha var Ertuğrul. Şuraya da çıkmamız lazım. Nasıl çıkacağız? Gel atla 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 buradan.
Aa.
Oraya çıkmanın bir yolunu bulmamız gerekiyor. Nasıl çıkabiliriz ki? Şöyle. Aa, ben buraya atladım. Belki merdiven falan vardır yukarı çıkan. Ne diyorsun?
Evet diyorum.
Şuralara da bakalım bak. Buralarda da bir şeyler olabilir. Aa, buradan tırmanalım gel. Buldum galiba.
Evet sen buldun ora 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 kardeşim ora.
Tırman. Bak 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 bak. Ne buldum burada? Çok gizli yerlere saklanmış bir tuvalet. Daha Amerikalısı gibi tuvaletmiş bu. Aha çıktık, çatıya atla. Oo, bir sürü var burada Ertuğrul. Yaşadık.
Canlarımıza değsin değil mi?
Aynen öyle. Bak bütün çatılardaki tuvaletler helikopter gibi tuvalet. Acaba uçabiliyor mu? Şuradan devam edeceğim ben şimdi. Hop yana atladık. Bir tane daha merdiven tırmanıyoruz. Tırman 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 tırman.
O
Bunu da topla. Daha var mı? Var. İki tane daha var burada. Hemen şöyle karşıya atlıyorum Ertuğrul ben. Sen toplayabiliyor musun onları?
topladım bile.
Ninjası gibi tuvalet. Şu karşıya nasıl atlayacağız? Buradan geçiş yapabiliriz bence. Hoppa. Ve bundan da çocuk gibi. Aa, aşağıda gördüm. Sen bunları topla, sonra bir daha gel.
Tamam.
Sen nereye gittin? Öldün mü sen?
Hayır en başa gideceğim.
Tamam, ben şurada iki tane daha buldum. Onları da toplayayım hemen. Bir kuru kafası gibi tuvalet. Ve iki korkunç gibi tuvalet. Binaların çatılarında gizlenmiş bir sürü tuvaletler var. Bir tane yüksek yere çıktığınız zaman görebiliyorsunuz. Ben buraya bence daha önce gelmedim. Kesin burada da saklanmış bir şeyler vardır diye düşünüyorum. Şöyle bir bakayım.
Evet. Aa ben senin yanındayım, ben seni gördüm.
Evet evet. Şimdi şu karşıki binaların çatısına çıkmanın yolunu bulmamız gerekiyor Ertuğrul. Buradan gideceğiz galiba.
Su.
Aa merhaba.
Evet.
Saldırmıyor değil mi bu? Umarım saldırmıyordur. Şu binaların çatısına nereden çıkabiliriz sence? Bak buralarda da vardı, onları da topla. Ben toplamıştım. Şurada şurada falan vardı.
Evet.
Oo, aşağı düştüm buradan. Allah. Tüh, en başa gittik ya. Hmm, şimdi şimdi Ertuğrul sen de teleport ol istiyorsan. Aha bak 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 bak. Bak ne buldum bak. Şurada çatıda.
Evet.
Oraya nasıl çıkabiliriz? İçeride de var, içeride de var. Görebiliyor musun beni? Gel gel, buradayım buradayım buradayım.
Göremiyorum. Çok yakınmışım değil mi?
Oo bak burada üç tane var Ertuğrul. Bir burada var kamera.
Aa burada var.
Bak şu da var.
Şu, ha, yanıma gel yanıma, şurada var.
Bakayım ne buldun sen? Ben onu almışım. Ben onu almışım zaten. Sen içeridekileri topla.
Zor.
Onları aldıktan sonra bir de şuralarda vardı. Çatıya çıkmanın bir yolunu bulmamız gerekiyor. Acaba merdivenleri nerede buranın? Aha bir tane daha var burada, gel.
Camla atlayacağım diye düşünmüştüm.
O itfaiyeci gibi tuvalet. Ben buna dönüşeceğim. İtfaiyeci gibi tuvalet olalım birazcık da.
Neredesin?
Dur olamadım. SWAT gibi tuvalet oldum. Oo taramalım var benim. Sen neredesin?
Yine, yine o tuvaletli yere atladım ben.
Ya oraya niye atladın ya? Teleport ol, teleport. Aha. Oo koca kafalı gibi tuvaletler var burada. Çok korkunçlar. Ben hemen gidip şunu alayım. Ha yukarıda da var, kamera saklanmış. Şöyle zıplayarak alabilirsem güzel. Bayağı topladım. Bayağı asansöre biniyorum ben şimdi. Aha çatıya çıktım ve bunu da topladım. Bu neymiş ya? Değişik bir şey böyle. Polis. Evet ama çılgın polis gibi tuvalet. Ben oyunun en yüksek yerine çıktım Ertuğrul, baksana. Her yeri görebiliyorum buradan.
Beni.
Aa bak şurada var. Şurada var.
Evet.
Şurada var. Tamam, hedef belirlendi. Şurada da var. Aşağı ineyim ben. Hatta teleport olayım ya. Ertuğrul.
Ne?
Şuraya teleport ol bak. En altın bir üstündeki yere. Bakalım neymiş burası. Aha.
Melek Skibi tuvalet. Şuraya gir. Orada bir tane.
Dur dur, ben onu aldım. Meleği topladım ben. Şu binanın çatısına çıkmanın yolunu bulmamız gerekiyor ama artık. Nasıl çıkacağız ki?
Evet. Ben, ben şu an seni takipte bulunuyorum.
Beni takipte bulun, iyi edersin. Çatıya çıkmanın bir yolunu bulmamız gerekiyor ama. He.
Aa, bir planım var benim.
Nasıl bir plan?
Şimdi acaba ne yapacağımızı karar vermemiz lazım ilk önce.
Ben de karar vermeye çalışıyorum da çatıya çıkmamız lazım. Ben onu anladım. Ama nasıl çıkacağız şu çatıya? Gel gel gel, ben buldum galiba, gel. Neredesin?
Geliyorum geliyorum.
Arkamda mısın? Koş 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 koş.
Şokolay şokolay çok hoş çok hoş.
Bak buraya atla ama düşme. Buradan sonra bir dakika bir yere atlayacağız. Bak aşağı düşünce ölüyorum buradan. Şu binaya tırmanmamız lazım. Nasıl tırmanabiliriz şu binaya?
Evet.
Hmm, nasıl tırmanacağız ki ya? Şöyle yapsam ne olur? Şöyle tamam tamam, öldük öldük öldük. Teleport atıp ben bir daha geleceğim. Bekle beni.
Bekliyorum seni bir şeye dönüşerek.
Şu sen misin?
Evet.
Oha, ne biçim bir şey olmuşsun sen.
Sen bunu bulabildin mi?
Buldum tabi. Biz bu binanın çatısına nasıl çıkacağız ama? Aa bak şurada da var.
Evet.
Bak şu arada gördüm de nasıl çıkılıyor ki buralara ya? Helikopter gibi tuvalet uçabiliyor mu? Bakmam lazım benim. Helikopter olalım. Aa bu böyle değişik bir şey yapıyor.
Uçuyor.
Yok, sadece böyle hareket ediyor, uçmuyor. Bak şurada da var, tam karşıda Ertuğrul, gel.
Evet.
Gördün mü?
Almamış.
Bak şurada şurada tam karşıda.
Gördüm. Alamamışız.
Hemen gidip toplarız biz de o zaman.
Evet.
Hatta içeride de var. Sağa sola bak bak, buralarda da gizlenmiş olabilir. Önce içeridekini alalım. Hangisi bu? Böyle değişik çöpçüsü gibi tuvalet mi ne bu? Aa bak şurada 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 buldum.
Şapkacı.
Bir tane daha gizlenmiş buraya. Dayısı gibi tuvalet. Ve yukarıdakini de aldım.
Dalayka ki.
Bu da böyle gaz maskeli itfaiyeci bir şey. Acaba buradan falan mı tırmanacağız oraya ya?
İtfaiyeci zaten o.
Ben senin kafana çıkabiliyorum aslında. Ertuğrul, bunu kullanabiliriz. Gelsene bir. Sende böyle uzun boylu bir şey var mı? Benim kafama çık gel.
Tamam.
Gel benim kafama çık, ben seni buraya zıplatayım. Ne dersin?
Olur.
Gel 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 gel. Sen de uzun boylu bir şey al.
Tamam, okey.
Gel şimdi kafama çık. Zıpla kafama zıpla. Zıplayabiliyor musun?
Zıplıyor biliyorum sen.
Dur sen çık. Çık orada bekle, ben senin kafana zıplayayım. Ha bir dakika. Tamam şimdi üç deyince zıpla, tamam mı?
Tamam, bir, iki, üç.
bir, iki, üç zıpla. Hop. Aha.
Ben çıkamadım.
Ben de çıkamadım ki, kaldım burada. Yok böyle olmuyor galiba.
Atla aşağı, atla aşağı.
Böyle olmuyor. Başka bir yolunu bulmamız gerekiyor bunun.
Her neyse şuna ben basayım bir.
Aa bak şurada bir tane daha tuvalet var. Bak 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 bak.
Aa, burada var minik.
Onu aldım ben. Ertuğrul gel. Şöyle yapabiliriz.
Aa, şura.
Aa taktiğe bak. Bak bak Ertuğrul, buradan buraya. Uy fena buldum ben. Kedisi gibi tuvalet olacağım ben. Sen de gel hemen. Gel gel gel. Nasıl yapacağını gördün mü?
Gördüm.
Gel bekliyorum.
Ama yerini bulamazsam.
Sen neredesin Ertuğrul? Geri gel hemen, geri gel. Binaların çatısına çıkmayı öğrendim ben, gel.
Nasılmış?
Ertuğrul şu anda şurada bir yerde, evet. Aa şurada da var, yenisini buldum. Bu, aa burada da varmış. Bir sürü buldum be. Yakışıklısı gibi tuvalet.
Ben sevmedim yalnız.
Dur. Benim kafana çıkabilir miyim? Bir gel. Bir gel, bir kafana çıkayım. Zıpla zıpla. Bekle bekle bekle. Ben boyumu yüksek bir şey alayım.
Uzaylı.
Al, alabildin mi?
Uzaylı. Evet.
Ben de alayım, yardım et bana. Ben alamadım, yardımcı ol.
Tamam.
Aha alıyorum dur. Ben de aldım. Uzaylı, evet uzaylı aldım.
Bak yalan atmadım he.
Bak şurada da var. Ama beni buraya çıkarman lazım Ertuğrul, gel.
Atla aşağı, atla atla kardeş.
Hayır gel gel. İhtiyacımız var, buraya çıkmaya ihtiyacımız var, gel.
Ha, şunu almalıyım.
Ya ama bir gel bana yardımcı ol, sonra alırsın onu. Ben tekrardan uzun boylu bir şeye dönüşeyim. Şöyle uzun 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 uzun. En uzunu bu galiba.
Kutunun arkasında da varmış.
Gel gel. Aynen gel. Kafana çıkabilir miyim? Bir altıma gel. Ya hayır, ben çıkacaktım oraya, <laughs> sen değil.
Skibi tuvaletlerin mekanı.
Tamam git o zaman, beni de çıkarsana bir. Bak şurada var tuvalet, gidip onu al bari.
Skibi tuvaletlerin mekanına gitmek yasak.
Düz git, zıpla git oradan. Bak orada bir kamera var. Çıkam. Hayır niye düştün? Tamam gel ben çıkayım bari. Ben yapabilirim belki.
Tamam kardeş.
Geç geç duvarın dibine. Duvarın dibine geç, bekle. Tamam sakin ol. Zıpla. Çok iyisin Ertuğrul. Buradan buraya zıplanmıyor mu? Sen niye gidemedin? Zıplanıyormuş. Bak bunu demiştim ben sana. Oy, acaba şuraya nasıl çıkacağız ama? Baksana tam tepede.
Yardımcı ol.
Dur ben şunları toplayayım, sonra sen alacaksın. Ama buraya nasıl çıkacağız ki? Buraya tırmanılıyor mu?
Bilmem. Al işte orada kaldım. Ben beni de al dedim dedim dedim.
Aa bak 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 bak. Bu arada buraya aşağıdan çıkıyormuş Ertuğrul. Merdiven var. Kadın kamera. Bak şuradan merdiven var.
Nasıl?
Buraya gelirsen buradan merdivenden çıkabilirsin ki. Ben şöyle aşağı ineceğim buradan. Kendime dönüşeyim. Burada gizlenmiş bir şeyler de olabilir. Ben buraya bakmış mıydım? Galiba bakmıştım ya. Ha ızgara var. Aa Ertuğrul buradayım buradayım. Kendine dönüş gel küçücük. Aa bir tane ne bu? Elektrik var burada. Elektriği açtık. Ne oluyor? Bu bizi kovalıyor. Buralarda bir şey var mı? Yakalandın mı?
Evet.
Geçmiş olsun.
Sanırım bunlar bizi Skibi tuvalet olmadık diye kovalıyorlar.
Olabilir.
Değil mi? Skibi tuvalet olsaydık bizi kovalamazlardı.
Aa. Bu örümcekler buraya çıkabiliyor mu? Ben de deneyeceğim.
Sen de dene.
Bunu nasıl alabiliriz ya? Şöyle zıplaya zıplaya zıp. Aha! Adam bana aldırdı. Tek göz. Ben de sana aldırtacağım. Oha! <laughs> Ne oldu ona?
<laughs> Evet, o uçarak gidiyor bu arada.
Kaç tane kalmış ki? Yani çok az kalmış, bulamadım. Şöyle bir bakayım bakayım nerelerde ne olabilir. Buralara giriliyorsa buralarda da olabilir bence.
Bana biri beyaz Skibi tuvalet adamı verdi.
Aa burada da buldum. Aha çok az kaldı ha. Benim bitirmeme çok az kaldı. Gerçekten hepsini buldum sayılır.
Ben bulamadım.
Aa burada bir tane daha kamera buldum. Bebek kamera. Bebek kamerayı buldum Ertuğrul. Ya geriye o çatıdakiler kalmış olabilir ama onları ben nasıl alacağım bilmiyorum. Nasıl çıkılıyor ki o çatılar acaba ya? Buradan mı çıkılacak?
Sanırım.
Ben yine bir buraya çıkayım o zaman.
Aşağıda var, gördüm. Şuradaki.
Evet var da işte oralara nasıl gideceğim? Gidemiyorum ki Ertuğrul.
Evet, gidemiyorsun.
Buradan şuraya zıplayabilir miyim ben? Hadi deneyelim. Hop zıpladım. Ama gel gör ki işte karşıya kadar gidemiyoruz. Yani şurada var evet ama oraya nasıl çıkacağım? Sorun orada zaten.
Skibidi tuvaletler mekanının çatısındasın sen şu an. Özellikle benim mekanımdasın he.
Sen ne yapıyorsun?
Ben bir yere sıkıştım ama kurtulamıyorum.
Teleport ol, teleport. Bak mesela bu toplanmıyor bir de. Bug'lı bu galiba. Ya şu binanın üstüne çıkabilsek aslında oradan geçiş yapılabilir.
Evet. Değil mi? Çok haklısın sen.
Ama işte o binanın üstüne nasıl çıkacağız onu öğrenmemiz lazım önce.
Evet. Bak ben senin yanına geldim. No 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 no.
Bir şekilde bulmamız gerekiyor ama nasıl olacak? Nasıl olacak? Nasıl olacak bu?
Bu beyazlı kim sence?
Aa böyle böyle mi? Böyle mi?
Sanırım.
Nereye geldim önümü göremiyorum ama. O beyazı sensin bu arada, onu anladım. Ben sıkıştım mı? Aha aha çıktım çıktım çıktım.
Evet, sen sıkıştın mı?
Buradan buradan Ertuğrul dur, dikkatli ol. Hayır hayır, ittirdin beni Ertuğrul. İttirmeseydin keşke ya. Ama nasıl yapacağımızı bulduk sanırım. Tekrardan geldim buraya. Şöyle sen nasıl geçtin oradan?
Kardeş ben Yaşar kardeş.
E bana da söyle de ben de geçeyim.
Söyleyemem çünkü anlamadım.
Ya söylesene.
Anlamadım nasıl geçtiğimi ben asıl.
Ertuğrul ya, Ertuğrul ya. Aşağı mı atladın bir de?
Evet.
Niye? Gidip alsaydın ya onları.
Neyleri?
Yukarıda tuvaletler vardı.
Canım istemedi, almadım ben.
Ya oyunun amacı o. Ben şöyle şöyle yana doğru geçsem. Hayır hayır.
Sen niye öyle yaşıyorsun ki?
Geçemiyorum çünkü. Ben nasıl geçeceğimizi şimdi anladım bu arada Ertuğrul. İstiyorsan sen de yapabilirsin. Buraya atladık ya. Bak şunu atlayacağız. Buradan yukarı doğru gidebiliyoruz.
Yukarı zaten.
Oy tamam. Aha burada bir tane var. Hemen alayım onu.
Bak ben de onu almıştım.
Aha sihirbaz mı bu ne? Sonra sen aldın mı onu? Bir tane daha var. Bak yukarıda bir tane daha var.
Evet.
Hop şuradan şöyle ve işte bu. Oo kral gibi tuvaleti aldım. Hemencilik dönüşeyim. Kral. Siz de arkadaşlar bunun şerefini eğer atmadıysanız videoya bir like atabilirsiniz.
Evet.
Mesela şunun içinde falan var mı şöyle bakacak olursam? Yok. Başka nerede var ki? Kaç tane kaldı?
Bilmem.
Şöyle bir bakayım. Aa, dört tanecik kalmış sadece bulmadım. Ama onlar da kim bilir nerede şu an ya.
Evet. Onları kim bilecek ki?
Hazır buraya gelmişken burada başka almadığım kalmadı değil mi ya? Üzülürüm sonra. Bir daha uğraşmak istemiyorum ben burayla.
Ben de.
Atladım gitti buradan. Burada bir tane gözlük var yukarıda. Acaba tuvalet mi?
Sanırım.
Deneyeceğim hemen uzun boylu bir şey alıp. Bu galiba tuvalet muvalet bir şey değil.
Evet değil sanırım.
Buradan da aşağı bir düşeyim. Belki aşağıda bir şeyler vardır. Yo ben buraya girmiştim daha önce. Çık. Bunların burada bir şey var mı ya? Bu adamlar ne yapıyor? Aa geldiğim anda yakaladı ama.
Öyle bir adamlar.
Ben oraya bakacağım. Bir de arkadan gidelim şuraya bakalım. Arkadan girince bir şey oluyor mu?
Oluyor sanırım.
Girdim arkadan.
Alıyor.
Aa bunlar bazen var bazen yoklar. Geliyorlar böyle de. Buradaki olan şeyleri ben belki de almışımdır, hatırlamıyorum.
Aa.
Aa, Yukarı çıkıp kesin yukarıdan aşağı atlayacağız onu almak için. Çıkar beni yukarı hemen. E buradan nasıl atlayacağım ki ben aşağıya düşeceğim.
Çok saçma şey ki.
Aa bir dakika, burada açık bir yer varmış. Şimdi oldu. Bak bak bak. Oo, bir tane daha buldum burada.
Geriye son iki kaldı.
Aha aldım. Canavarımsı bir şey böyle. Başka var mı? Bunlar alınmıyor. Şimdi böyle buranın yan tarafına geçmem lazım ama nasıl geçeceğim oraya?
Evet. Oraya nasıl geçeceğim ki?
Yani oraya doğru düşmem lazım benim ama bu hareket etmiyor ki.
Evet.
E nasıl atlayacağım ya ben oraya? Şöyle yapsam.
Evet öyle yapsam.
Aa buraya atladım. Tamam, buradan şimdi oraya atlayacağım galiba.
Evet.
Hop, atlayamadım. Alacağım alacağım alacağım. Geldim tekrardan, buna dönüşüyorum daha büyük olmak için. Şöyle aldım. Evet. Oy, aldığım şeye bak Ertuğrul. Aldığım şeye bak, dur göstereceğim hemen. Şuna baksana.
Gördüm.
Ve ne kaldı geri? İki tane kaldı.
Bak ben sana dedim iki tane kaldı diyor.
Ama bunları da muhtemelen kolay kolay bulamayacağız. Ben bayağıdır geziyorum çünkü. Eğer şu alınıyorsa bug'lı bir tanesi o olabilir. Diğeri de kim bilir nerede. Bilenler varsa arkadaşlar şu iki morfun yerini bize yorumlarda söyleyebilirler. Yeterince morfları bulduk. Umarım sizlerin de işine yaramıştır. Bu şekilde çoğu morfun nerede olduğunu öğrenebilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Bakın hoşça kalın.
Hoşçakalın.